Soru 360'ta bu sefer dünya şampiyonu milli jimnastikçimiz İbrahim Çolak'la beraberiz.
Merhaba.
İbrahim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl bir şey dünya şampiyonu olmak?
Tarif edilemez bir şey. Bunun tarifini öğrenmek isteyenlere anlatabilirim gerçekten.
Türkiye'de jimnastik tek kelime.
Türkiye'de jimnastik yetenek diyeyim o zaman. Bence daha güzel.
Peki seni dünya tarihinde hangi üç sporcu çok etkiledi?
Birincisi Usain Bolt, çünkü rekortmenlerin sporcusu ve onu bir çitayla bile karşılaştırdıklarını görmüştüm bir videoda. Yani gerçekten o kadar yakın galiba onu geçmeye. Diğeri jimnastikçi Fabian Hambüchen. Çünkü 3 olimpiyata katıldı ve 2008'de bronz, 2012'de gümüş madalya ve 2016'da altın madalya kazandı ve devamlı yükselen bir grafik. Hayran kaldım. Vallahi çok güzel gerçekten.
Vallahi yıllar da harikaymış.
Aynen. <laughs> Üçüncü sporcuyu söylemedim ama Ahmet Önder diyebilirim.
<laughs> Ki
Bak o tarihi bir başarıya imza attı.
süper. Hangi şarkıyı yaşarsın?
Yabancı bir şarkı var, Slow, Mad About You diye. Son zamanlarda onu çok dinliyorum ve gerçekten çok hoşuma gidiyor.
If it's wrong to be so mad about you, mad about you.
Yani dışarıdan nasıl görünüyorum bilmiyorum ama ben duygusal bir yapıya sahibim ama kolay kolay ağlamam.
İbrahim, sen duygusal mısın?
Dedikten sonra bir filme gitmiştim ve <laughs> gözümden yaş geldi.
Ağladım diyorsun.
<laughs>
<laughs> Peki aşık olmak?
Şu an çok aşığım. <laughs> En önemlisi yaptığım sporu deli gibi seviyorum yani. <laughs> Ben de çok merak ediyorum.
Takımda en sevdiğin isim. Ahmet'in en sevdiği isim Yunus Emre.
Allah, kimse bana böyle bir şey sormamıştı ya. Herkesle çok iyi anlaşıyorum.
Tek bir isim. Bir tanesini seçeceksin.
O zaman Ferhat Arıcan diyeyim.
Ferhat.
Evet, daha çok zaman geçirdik.
O da arkadaşı.
Genelde benle Ferhat aynı odada kalıyoruz. Ahmet'le de Emre aynı odada kalıyor.
Ama Ferhat en iyi arkadaşım İbrahim dememişti.
Olsun, o sorun değil.
<laughs> Şaka şaka yani.
<laughs>
Sormadık ama muhtemelen İbrahim derdi. Asla yapmam diyeceğin şey.
Sigara içmek galiba.
Bravo. İbrahim Çolak tatilde ne yapar?
Bilgisayar oynar, gidebilirse denize gider, zamanı olursa. Evcimen biriyimdir.
Boş vakitlerinde programa çıkar.
Evde keyif yapmayı çok severim.
Twitter mı Instagram mı?
Instagram, Twitter'ı çok bilmiyorum ya.
Emojiler konusunda ne söylersin? En sevdiğin emoji?
Tabii ki hayatımızı... <laughs> Ahmet arkadaşım doğru söylüyor. Şu ama böyle emoji yok, şunu göstereyim ben.
En sevdiğin yemek?
Annemin yaptığı patates kızartması, üstünde pane haşlı tavuk. Çok sağlıklı değil ama arada bir yerim tabii ki.
Yemek gerekiyor.
Annemin elinden her şeyi yerim birazcık.
Unutamadığın çizgi film karakteri.
Temel Reis.
Koldan dolayı mı?
Direkt aklıma geldi. <laughs> Evet, sanırım öyle ama şöyle bir ironi var aslında. Onu çok izledim, çok severdim. Ispanağı çok sevmiyorum.
Ispanak sevilmez mi ya?
Yanlış örnek olmak istemem küçüklerime ama ıspanak çok Bir sporcu için çok önemli bir yiyecek ama benim çok alışkanlığım yok.
Ya bırak şimdi.
<laughs> Tamam, neyse bunu geçebiliriz, tamam.
<laughs> İbrahim Çolak'ın bir filmi olsa adı ne olurdu?
Söyleyeyim mi? Gerçi var ama devamı olur.
Tabii, tabii ki.
Lord of the Rings 4.
Hmm.
All right then, keep your secrets.
<laughs>
<laughs>
Peki bizi izleyenlere ne söylersin?
Bizi canlı canlı izlemek isterseniz Sports TV'deyiz.